Merhabalar. Viva Mersin'e hoş geldiniz. iki bin yirmi birin son programı otuz bir Aralık iki bin yirmi bir Cuma günü.
Merhaba, iyi haftalar Viva Mersin'den. Ee, mutlu sene sonları ve mutlu yeniler.
Uzun bir yıl, bugün Güney Gazetesi e, yılın manşetlerini yapmış. Ee, biz de Kültürhane'de de onu paylaşmıştık dün. Ee, uzun sürmüş bir yılın son günündeyiz. Ee, en kötü yılımız böyle olsun diyoruz. Genellikle bu iyi geçilen, iyi, iyi, iyi geçen geceler, günlerden sonra söylenir ama gerçekten kelimenin anlamıyla artık o en kötüyü yaşayalım bitsin de pandemisi, ekonomisi, siyaseti bir huzur yüzü görebileceğimiz bir, e, iki bin yirmi iki olmasını diliyoruz diyelim de yani bu sabahtan yarın sabah çok bir şey değişmiyor ama yine de adet yerini bulsun. Biz de temennilerimizle başlamış olalım.
Evet.
Umut ve inanç yılı olacakmış galiba bu yıl.
Evet. Ee, bilmiyorum yani öyle miymiş var?
Vahap, Vahap, Vahap Bey'in öyle bir açıklaması vardı.
Evet.
Umut ve, e, inanç galiba. Umut ve inanç yılı.
E, Mersin ilk haftasında e, gerçekten umuda ve inanca ihtiyaç duyduğu ilk icraatla başlayacağı için bence anlamlı bir yıl olmuş. Çünkü üç Ocak'ta Mersin'in metrosunun temeli atılıyor. Epeydir üzerinde konuşuyorduk. Yani bütün kent konuşuyor aslında. İhaleler, iptaller ve hani, e, daha önce konuştuğumuz bir sürü süreçten sonra bu hafta üç Ocak günü, e, Mersin'de metronun temeli atılıyor. İnanabiliyor musun?
Üç Ocak'ta saat üçte.
Bir dakika, sesi de açtık bir yandan.
Benim mikrofonum açık değil mi?
Evet, şimdi şeyi de verdik yayına. Ee, Vahap Bey'in paylaştığı görüntüyü verebildik mi? Veremedik.
Ee, kayıt var.
Verememişiz. Neyse, şuradan vermiş olalım. Evet, nerede atılıyor?
Ee, temel nerede atılıyor?
Cumhuriyet Meydanı'nda mı atılıyor?
Evet, Cumhuriyet Meydanı'nda atılıyor.
<laughs> Evet.
Peki Cumhuriyet Meydanı'nda bir metro istasyonu var mı?
Yok.
O zaman, eee, o zaman ben anlamadım. Yani bizim bilmediğimiz bir güzel
Hayır, Cumhuriyet Meydanı artık biliyorsun açılışların e, meydanı oldu herhalde, o yüzden. Evet.
açılamayışların.
Aç
Ya geçen sefer orada şey yapılamamıştı ya, izin vermemişlerdi bir türlü. Bu se-, bu sefer muhtemelen izin aldıkları için orada temel atılacak.
İzin vermediler. Evet.
Fakat ne temeli atılacak? E, yani istasyon yok, ray yok. E, oradaki temel hani bir şeye dönmüş durumda herhalde. Yani bir de şeye benzetiyorum ben ilk Mersin'e geldiğimde, e, yani döndüğümde yurt dışında, o zaman işte iki bin on, ne, iki bin beş, iki bin altı, e, bu A-, G M K'daki, e, refüjlerin üzerinde işte Mersin Büyükşehir Belediyesi hafif raylı, e, hafif raylı ulaşım tabelaları vardı. Ya uzun bir sürede kaldı, belki hatırlarsınız onları. Yani, e, hafif raylı bir proje var, bir, e, inşaat varmış gibi bir izlenim veriyordu. Oysa herhangi bir şey yoktu. Şimdi bu me-, temel atma töreninin de böyle olmasından korkuyorum ben. Çünkü takip edebildiğimiz kadarıyla henüz bunun bir finansmanı bulunamadı. Buna dair kredi, e, sözleşmesi yapılamadı. E, bir ihale yapıldı ama ihalenin, yani ihalenin karşılanabileceği bedel verilemedi. Ama üç Ocak, e, manidar bir tarih olduğu için işte bu, e, yüzüncü yıl etkinlikleri itibarıyla, e, bir yandan da zaten yüzüncü yıl etkinlikleri de devam ederken bunun içinde iki genel başkanı ağırlayan bir temel atma töreni olacak. Çok çok şey geldi bana. Şimdi kentin her yerinde Mersinli izleyicilerimiz görmüştür muhtemelen. Kentin her yerinde, e, Kemal Kılıçdaroğlu'yla, e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in fotoğrafları var.
Meral Akşener.
Bir de bir tane büyük megaboard mu deniyor onlarda? Büyüklerde bir tarafta, e, Kemal Bey'in, bir tarafta Meral Hanım'ın fotoğrafı, arkada metro yazıyor. Yani sanırsınız ki iki lider arasına metro hattı çekiliyormuş gibi bir <laughs> görüntü veriyor. Yani iki istasyon. Onun da böyle daha derin politik analizlere gebe olduğunu düşünüyorum. Onun da manidar olduğunu düşünüyorum ama, e, üç Ocak'ta metromuzun temeli atılıyor. Sayın.
Sayıyor, sayıyoruz.
Umut, Umut öyle derdi böyle. Şimdi burası şey, e, bur-, burayı metro say. E, saydın mı? Evet, işte bu da, bunu da metro sayın. Saydınız mı? O zaman devam.
Evet, e, bu bunu konuşmuşken bir taraftan Haberci Gazetesi'nde de dün e, akşam e, giren bir haberden de bahsedelim. E, bugün Haberci Gazetesi'nin manşeti ama internete dün akşam girmiş. E, Hediye Eroğlu'nun haberi, temelin atılmasına sayılı günler kala T L'nin değer kaybı, döviz kurlarındaki dalgalanma, girdi maliyetlerindeki dev artışlar metro projesine ilişkin kaygıları arttırdı. Araştırmacı yazar Abdullah Ayan'dan altından kalkamayabiliriz uyarısı geldi. Abdullah Ayan zaten bu konuda e, ve metro projesi konusunda zaman zaman e, hem programlara katılıp hem de yazılar yazıyordu. Hani sürecinde çok uzun süreden beri takipçisi. Ama e, bütün bu, bu bütün bunları herhalde zaman içerisinde görüp anlayacağız. Ee, sadece metro değil, tabii ki bu süreçlerden pek çok e, alan, pek çok yatırım, pek çok proje etkilenecek gibi gözüküyor.
Evet, yani kendi, senin de dediğin gibi e, Abdullah Bey en başından beri bu konuda mütereddit endişeleri var. Hele hele yanı başımızda Adana'nın hala e, Aytaç Durak'ın e, o metro e, borçlarını ödediği gerçeğiyle bu kadar komşuyken bunun bu kentin ekonomisinin böyle bir e, yatırımı kaldırıp kaldıramayacağı ya da bunun ne kadar çözüm olacağını dair endişeler var tabii. Yani kendi başına zaten büyük bir yatırımken bir de işte ülkenin içinde bulunduğu koşullar itibariyle istikrarsızlık, işte seçim olacak olmayacak bir takım siyasi e, çalkantıların içinde e, sonuçlarını merakla, birazcık da e, kaygıyla bekliyoruz. Olursa gerçekten Vahap Bey'in dediği gibi e, Mersin'i çağ atlatan bir proje olur. Ama işte her isteyen de o çağı atlayamıyor ne yazık ki. E, umarız e, bunun hesabı kitabı yapılmıştır ve umarız e, haklı çıkarlar, isteklerini yerine getirirler ama şu anda bile, şu aşamada bile daha finansmanı sağlanamamış bir şeyin durağının olmadığı bir yerde e, temel atma töreninin yapılıyor olması bile e, biraz endişe verici diyelim.
Evet, sadece sembolik. Ee, ve e, şimdi Güney Gazetesi'nden ele aldığımız iki tane haber var. Birisi e, yirmi sekiz Aralık'ta e, toplantının yapıldığı gün girmiş. Bilirkişi Mersinlerin kaygılarını hafife aldı. Haberin başlığı. Mersin Limanı'nın şehir merkezine doğru genişlemesiyle şehir trafiğinin içinden çıkılmaz hale geleceği Büyükşehir Belediyesi ve TMMOB'a bağlı odalarca dile getiriliyor denmiş haberde. E, bu endişeyle açılan dava kapsamında görevlendirilen bilirkişi heyeti ise oluşabilecek sorunları hafif basit çalışmalarla giderilebilecek sorunlar olarak yorumlamış. E, ve T M O B'dan bu konu hakkında şöyle bir yorum var. Mersin'e gelmeden rapor yazdılar.
Yani bunda yadırgayacak ne var anlayamıyorum ben. A, bilir kişi adı üstünde. Biliyor yani, biliyor, söylüyor yani.
Biliyor yani, gelmiş biliyor.
Fakat burada onun bildiğini bizim bilemememiz gibi bir ihtimal var sanırım. Yani e, bildiğini söylese ne, ne demiş? Öyle şey şey kolayca çözülebilecek sorunlar var.
Evet evet şey demişler işte, e, hafif basit çalışmalarla giderilebilecek şey.
Evet. Yani şimdi bakın, gerçekten de bu bilir kişiyi tanımak ve e, bir sonraki yerel seçimlerde şehrin emanetini ona vermeyi öneriyorum canlı yayında. Çünkü gerçekten de daha o liman limanın genişlemeden haliyle içinden çıkamadığımız bir e, bir trafik e, sorunu varken bir de limanı genişletip onun üzerine de çıkacak sorunları da ya bunlar ne ki diyen kafaya ihtiyacımız var.
Şimdi canlı yayındaki teklifleri de ben bilmiyorum.
Gelsin hani o zaman bu, bu sene mesela yirmi üç Nisan'da e, çocukları çıkarmayalım, bu bilir kişiyi oturtalım ve o bu limanın
yirmi üç Nisan'da diyorsun.
<laughs> bu limanın o hani ya bunlar ne ki, yani Isparta'dan geliyormuş sanırım. Isparta'da neler var ki adam artık yani bunlarla mı uğraşıyorsunuz siz diye düşündü sanırım. Ee, bir günde zaten bilerek gelmiş anlaşılan, yani geliş o bir günde de bence gelmeden de yazardı onu neticede, hani bakar, e, şey yapar, birkaç kişi arkadaşlarını arar. Nedir orada durum, tamam ya kamyon hallederiz der. Niye geldi diye soracak olursanız ben size söyleyeyim. Tantuni yemeye geldi. <laughs> Yoksa bile, bil, adam ağzının tadını da biliyor bence yani.
<laughs>
Yani o yüzden e, gerçekten de e, sevgili gazeteci arkadaşlarımızdan araştırmacı bir gazetecilik istiyoruz. Ve bunlar ne ki diyen bilir kişiyi e, Mersin siyasetinde kritik makamlarda görmek istediğimizi yirmi üç Nisan'da şey yapar, tanırız yani onu.
Çocuk. <laughs> yirmi üç Nisan'da çocuk. <laughs> Evet.
Oturur şöyle bir hani seçim kampanyası olarak maharetlerini gösterir.
Tamam.
Hemen o sorunu çözer, trafiği çözer, e, hava kirliliğini çözer.
Bir sorunu çözer.
Genel olarak işte yoksulluk, işte oradaki e, bütün o e, e, kamusal alan sıkıntımızı çözer. Sonra memnun kalırsak işte adam biliyor işi deriz. Bu arada adam dedim ama muhtemelen o kadar biliyorsa adamdır bence yani.
Kadın da olsa.
<laughs> Bir kadın, hayır bir kadın böyle bir şeylik yapmaz yani.
Evet, tabii ki.
Ee, o anlamda söylüyorum şimdi.
Düşüncelilik yapar, daha ince düşünür.
Evet. O yüzden tekrar ediyorum, adayım tanımadığım bu bilir kişidir.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben burada şeyi hatırlatmak istiyorum ya. Hani bu sonradan çözülebilecek küçük ufak tefek problemler deyince senin mesela aklına gelen ilk değişim ne oluyor hani yakın zamanda yaşadığımız?
Nasıl?
Yani ne bileyim sonradan çözülebileceğini düşünerek biz şurayı yaptık.
Ve so- evet, battı çıktılar ve hemen şuradaki üst geçit var değil mi?
E, battı çıktılar var işte.
O da e,
Evet evet. Onu öyle mi düşündü diyorsun? Yani biz bu trafik sorununu oradan Tarsus'tan bir batırırız. Ondan sonra Mezitli'den çıkarız. Hop bidi bitti.
hop bir de bitti, evet.
Evet. O zaman acaba şöyle mi olsa, metro hattını bir durak daha uzatsalar da o metro hattını hiç metro kullanmasak biz, yani vagona magona para harcamasak da direkt Marmaray gibi alttan hiç kimse, ne çarşı trafiği olur ne liman trafiği olur ne ça- Evet, alttan gitsin gelsinler.
O belki olabilir. İnsanları da yerin dibine gömeriz diyorsun halkta.
Yani kimseyi rahatsız etmeyelim biz yukarıda. Limanmış, polipropilenmiş, e, organize sanayiymiş. Biz hiç böyle onların ayaklarını şey yapmayalım. Onlar kamyonlarıyla, atıklarıyla, kimyasal şeyleriyle takılsınlar.
Dolanmayalım diyorsun.
Yani rahatsız ediyoruz insanları, mani oluyoruz işlerine güçlerine.
Evet.
Bunu da e, ama bilir kişiyle bir konuşayım da ben onu <laughs> bakalım.
Ee, sen bir konuş tekliflerini ama canlı yayında ilettik yani, bence anlamışlardır.
Evet. Bana o bilir kişiyi getirin. Neydi şeyin? O bir, hayır, bana şeyi getirin. Neyi getirin de o?
Nerede o?
Var ya bir Kemal Sunal filminde.
Ha, hiç hatırlamıyorum şu anda. Ee, ya, evet, golü attı, ben tutamadım gördünüz.
An- anladınız siz onu.
Ee, şey, e, bunun ardından ertesi gün gene ele almışlar bu haberi Güney Gazetesi'nde ve orada da Şehir Plancıları Odası'nın e, söylediklerini ön plana çıkararak e, zaten az önce konuştuğumuz noktaları dile getirmişler.
Böyle bir haberi bulduktan sonra tabii onlar da hani böyle bilir kişi bulmuşsun ya.
Tabii ki.
Bence kırk gün kırk gece haber yapılabilir yani.
Evet. Ee, şimdi Vahap Seçer'in bir açıklamasını e, yine yer vermişler. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin denetlenmesiyle haftaya başlamıştık. Yani bu hafta. E, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer de personel işe alım sürecinde valilik kanalıyla bir takım prosedürler yürütüldüğünü belirtmiş. Biz ayrıca işe alacağımız listeleri valilik kanalıyla zaten bunun soruşturmalarını istiyoruz. Ve güvenlik soruşturmaları bize geliyor. Bırakın denetlesinler, hiçbir sorun yok. Bizi milletimizle bağımsız mahkemelerde, kurumlarda denetlesin demiş ve bu süreçle ilgili açıklamasını yapmış.
Zaten burada önemli olan denetimden ziyade denetim yapacak olmalarının haberi. Hani, e, bir tehdit bu.
Evet.
Yani bir, e, e, sopa gösteriliyor. Ama belki de denetim tam da Vahap Bey'in dediği gibi belediye değil de o, e, söz konusu varsa öyle kişilere, e, herhangi bir suç bulamayan, herhangi bir iltisak bulamayan valiliklere yapılacaktır. Arkadaş siz ne biçim iş yapıyorsunuz yani, hiç mi burada şey yok diye denetime geliyor dedikleri o, e, güvenlik soruşturmasını yürü- Hayır, hayır, güvenlik soruşturmasını yap, ne biçim yapıyorsunuz diye onlara denetlemeye geliyor.
Birini sana söylüyorum, birini sana söylüyorum yani.
Bulamadınız mı diye geliyordur.
Ha.
Yani çünkü eğer valiliğin güvenlik soruşturmasından geçtiği, geçip belediyede çalışmaya başladığı ve s-, ha, ha, böyle bir, e, iddiaya konu oluyorsa o zaman suç büyükşehirde değil, güvenlik soruşturmasını yürüten birimdedir.
Evet.
Dolayısıyla denetim oraya da geliyor olabilir.
Olabilir. Evet.
Olamaz tabii ki. <laughs>
<laughs>
Bizim e, ilk defa rastlıyorsanız bizim her programımız bir Nisan tadındadır. Ve bu program ağır ironi içerir. Onu da söyleyelim.
Evet, Gezende Eriği coğrafi işaret tescil belgesi aldı. Mersin'in Gülnar ilçesinde adına festivaller düzenlenen, biliyor muydun böyle bir erik olduğunu?
Hayır.
Ben de bilmiyordum. Gezende eriğimiz varmış. Ee, belki de üstüne yeni bir film çekilebilecektir.
Neye üzüldüm biliyor musun?
<laughs> Neye?
Gezende eriği. Yani tadını geçtim, sesi bile güzel. Neden bunun bir türküsü yok ki?
Belki o da vardır ya Ulaş, belki duymamışızdır yani.
Gezen de eriği. O, o... Yok ya, bilirdik ya. Gezen de eriği bence çok e, müzikal geliyor yani.
Müzikal ve bence.
Gezen de Allah'ım <laughs> dünden beri ne oldu bana böyle?
<laughs> Ulaş'ın pek bir şarkı söyleyesi var galiba.
<laughs> Evet ya. Bir başladı mı bitmiyor işte, lanet olsun ya.
Evet. Ya e, ben de sesini sevdiğim, e, sesi de söylediğin gibi e, güzelmiş. Ben de bunun gezende olmasını sevdim. Yani gezen bir şey, dolaşan bir şey, böyle böyle.
Tavuk gibi. Ha, ge, ge, <laughs> gezen erik dense mesela daha böyle.
Ha, gez <laughs> gibi yani böyle gez, gelenin geçenin gezenin yediği bir.
Peki Gezen diye bir nahiyemiz mi var bizim? Gezen de eriği ne? Gezen de
Gezen de yani böyle sanki bana yerel halkın gezenlere dair söylediği bir kelimeymiş gibi geldi yani.
bana da böyle gezerken yenir yani.
Ha işte sanki gibi.
Gezerken ye. Gez, mesela gezen ye.
Gezen, ha, <laughs> Cezayir gibi oldu.
Gezen ye. Gezen ye eriği en kısa zamanda yani aslında getirirdik biz de şimdi canınız çeker diye haşır huşur burada erik yemeyelim dedik değil mi?
E, tabii bu mevsimde doğru, haklısın.
Programdan önce yedik. Üzerinize afiyet. Ee, çok güzelmiş. Marka tescili de almış.
Ve evet,
Bak marka tescili ne kadar önemli bir şey görüyor musun Aysun?
gündeme getirmek açısından da.
Biz öğreniyoruz yani.
Evet, doğru.
Bizim eriğimizle tanışıyoruz. Bırak dünyayı falan. Bence başarıya kavuşmuştur yani.
Süper. Bu, bu sene gezen eriğini öğreneceğiz o zaman.
Gezen de eriği. Mersin'in Gülnar ilçesinde adına festivaller düzenleniyormuş.
Fakat e, sıradaki haber şu.
Bir dakika ama bu haberde baksana haberi yani şeyde insan şu Türk Patent Kurumu, dur bakayım yayında mı? Yayına vereyim de. Yani şimdi bu hemşerilerimizi de eleştirmeden duramayacağız. Yani sen gitmişsin ama mevsimi değil herhalde değil mi? O yüzden götürmemişlerdir.
Bence değil.
Yoksa o belgeyi alırken insan bir verir değil mi? Erik. Ama mevsiminde herhalde vereceklerdir.
Yani evet, çünkü şu an
Ama pek görsel de bulunamamış herhalde.
e, çünkü yani kola, şey yapmışlar, yapıştırmışlar kopyalayıp. E, yani yeşil olduğunu görmüşsünüzdür ekranda.
Ama merak ediyorum. İlk erik mevsimi erik mevsiminde size söz getireceğiz şuraya. Natürmort olarak gezen de eriği de budur diyeceğiz size.
Gezen diyor. <laughs>
Hatta bilir kişiye bile ikram edebiliriz geldiğinde. Ama o da hemen gelip gidiyor, yakalamak zor. <laughs>
Evet, e, zaten sıradaki haberimiz Gezende eriğinin olup olmayacağına dair endişelerimizi artıran bir haber. Mersin kuraklığın eşiğinde, Haberci Gazetesi'nden Hediye Eroğlu'nun haberi. Meteorolojinin Türkiye kuraklık haritasına göre Mersin'de iki bin yirmi bir yılı önceki yıla oranla daha da kurak geçti ve uzmanlar uyardı. Mersin şiddetli kurak ve orta kurak eşiğinde. Zaten bunu yediğimizle, içtiğimizle, E, bağımızda, bahçemizde, e, yaşıyoruz, görüyoruz yavaş yavaş kuraklığın olduğu, daha önceden, e, çok daha zemine yakın yerlerden su çıkıyorken çok daha derinlerden artık suların çıkarıldığını, e, ve adım adım kuraklığa doğru ilerlediğimizi biliyoruz.
Adım adım değil, artık kuraklığın içindeyiz bence.
Koşa koşa gidiyoruz.
Geçen işte bu bizim Sarı Buğday belgeselini yaparken tarih verdi ya. Muhtar beş Nisan'da kar yağdı, başka da yağmadı dedi yani. Bu kadar net bir defa. Şimdi de işte geçen haftalarda biraz yağmur yağdı ama kime ne kıymeti kalır? Yani bir de bu böyle öyle feci bir denge ki yağmur azalıyor. Yağmur, havalar ısınıyor. Havalar ısındığı için zaten kar tutmuyor. E, buharlaşma artıyor. Yani bu arada maskenle şeyin uyumunu da şimdi fark etmiş durumdayım.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
O yüzden işte böyle <laughs> bir çaba halindeydim.
Evet. Özür diliyorum valla. Şimdi fark ettim.
Teşekkürler. Yeni yıla böyle birazcık daha pembe girmek istedim. Ee,
Her şeyin, maskenin şeyi var mı? Renkte.
yok, hayır tabii ki. Bugün için böyle.
Hayır hayır, yani genel öyle bir gardırobunda var mı yani?
Hayır canım, gardırop.
Hani erkekler kravat şey yapar ya, <laughs> protokol, ma- ma- maske gardırobu var.
<laughs> Hayır maalesef.
Bugün ne giysem böyle?
Hayır, o kadar özenli bir insan değilim. Pek önem vermiyorum böyle şeylere ama bunlara çok önem veren bir kızım var. Ee, şimdi e, sıradaki habere bakalım. O da Mersin'de Noel ilk defa dinler arası kutlandı. Ulaş, ben bu haberi okuduktan sonra geçtiğimiz yılların haberlerine bakmaya çalıştım ama e, göremedim. Yani o kadar eskiye dair haber çıkmıyor. E, her sene Mersin'de e, Noel'in hep beraber kutlandığına dair bir haber okurduk. Ama bu sene e, farklı dinlere mensup temsilciler de bu kutlamalara katılmışlar.
Ama ben haberde göremedim.
Şöyle,
Vahap Seçer var.
e, Vahap Seçer, Alpay Antmen, C H P Mersin Milletvekili, Akdeniz Belediye Başkan Vekili Aydın Evgin var.
Evet. Tamam.
Farklı dinlere mensup temsilciler var. Yani buradan benim anladığım hani imam
E peki neden onlar yani şimdi şimdi din ilk yani bu o her Noel ayinine ben çocukluğumdan beri biliyorum. Hristiyan olmayanlar da meraktan, saygıdan, destekten, dostluktan gider.
giderler. Evet.
Şimdi orada e, yani onlar farklı dinin mensubu değil mi? Yani orada düşün Lina'nın, rahmetlinin o e, bayramlaşmasını.
Hı hı.
Orada sadece varlıkları değil aynı zamanda bir laf eder, ilahi okur, bir şey yapardı.
Evet.
Şimdi o olmadan buna nasıl dinler arası bir kutlama olarak şey yapabiliriz ki? Yani Vahap Bey konuşacağına e, imam konuşsaydı, şey konuşsaydı.
İşte onu, yani o detayları ben de bulamadım. O yüzden de neden
Bir tane koro mu acaba? Ama koro da şey korosu değil.
yani sadece bir, yani onu bilmiyorum hani toplantıda neler oldu, e, etkinlikte neler oldu ama e,
Polifonik.
Evet. Yine yine şey kaldık.
Eee, <laughs> küçük bir sessizlik ama anladığım kadarıyla yani, e, te-
Merak ediyoruz, yoksa bir şeyden değil gerçekten. Eğer öyleyse yani Lin, Lina'nın sağlığında, eğer bu ilkse, yani ben onun neden ilk olduğunu anlayabilmiş değilim ama ilkse keşke Lina'nın sağlığında kendisi de gör, görseydi.
da olsaymış.
Ama ben yani bunu bunu görmüştür bence.
Evet, güzel olurdu. Hissetmiştir.
Hayır hayır, yani bu böylesi yapılmıştır diyorum. Daha önce hiç imam gitmedi mi herhangi bir aile?
Yani işte benim de anladığım şey, fark olan şey bu. Yani farklı dinlerden, e, hemşerilerin bir araya gitmesi, gelmesi değil, sanki, e, bir dini temsil, din temsilcisinin de, yani bir imamın, ya isimleri yer almıyor, farklı dinlere mensup temsilcilerden.
Ama tamam, o zaman haberde a, a, mesela şu haberin, yani içeriye baktığımda orada yaşanan şeyin Mersin'de ilk defa partiler arası Noel kutlandı olabilir. Hani <laughs> C H P Belediye Başkanı, hani öbür e, Akdeniz Başkan Yardımcısının da ha onun da e, AK Partili olduğunu varsayarak ilk, çünkü Lina'nın e,
<laughs> Akdeniz Belediye Başkanı temsilcisi yalnız. Evet.